iki bin birde kalp krizi geçirdim. Hastanede yattım yoğun bakımda. Ondan sonra çare yok, anca olacağını dediler. Anca oldum. Ondan sonra kalp damar tıkanıklığı geldi. Göz kapağı düşmesi başladı iki bin dokuzda tekrar. Doktorlara gittim. Kılcal damarın biri görev yapmıyor dedi. Göz kapakların ondan düşüyor amca. Bunun çaresi yok. Hiç para harcama dediler bana. Ben yolda giderken böyle yanımdan geçsen akrabamı, çocuğumu tanıyamıyorum. Birden gözüm duruyordu. Böyle elimle ufalayıp ondan sonra açılıyordu. Tekrar devam ediyordum beş dakika sonra. Böyle böyle çok yani hayattan bıktım mıydı yani. Kalp damarına tıkanıklığına bağlı da en fazla yürümemde merdiven çıkamıyorum, bir yere gidemiyorum, halsizlik, bitkinlik, yani öyle ki kim ne dese böyle hiç konuşmak istemiyordum. Televizyonda gördüm, kalp damar açıcı ilacı altı aydır kullandım. Ama Allah razı olsun beni kurtardı. Göz kapağı için iki ay kullandım. Bayağı rahatladım. Yok denecek şekilde geldim. Eşimi de gettim buraya. Bel fıtığı ameliyat olduydu o zaten. Set aldık buradan. Kullandı, rahatladı. Romatizma seti aldık. O da iyi geldi. Kızım da valiz için ilaç aldık. O da muntazam yani. Ağrıları gitti. Ömer Hoca'ya ne desem yani çok az. Allah başımızdan ayırmasın yani böyle bir adama. Beni kurtardı, cümle ümmeti Müslümanı da kurtarsın, buraya gelsinler yeter ki.